Esmanur ne arıyorsun masanın altında? Resmen kedi senden kaçıyor Esmanur. Yakala onu. Yakala onu. Hey Tony. Tony buraya gel. Esmanur kedi avında. Esmanur sen neden bu kadar heyecanlıydın? Bir gelip anlatsana anneciğim. Hah. Yuvarlanıyor. Özel harekat.
Şey, Özge öğretmen okulda pijama partisi yaptıracakmış. Hangi pijamamı giyeceğim?
Karar veremiyorsun.
Aa.
Ne yap? <laughs> Kedi ararken de saçın başın güzel dağılmış. Çok kolay. Ya da şey yapalım mı Esmanur? Bütün pijamalarını dene hepsini. Ee, kombinlerine bakalım. Karar veremiyorsun ya.
On üzerinden puanlayalım.
Aynen puanlayalım. Hem de şey yapalım <laughs> arkada. Şeye de soralım. YouTube'dan arkadaşlara soralım. Onlar da sana yardımcı olsun ha. En çok hangisini beğenirseniz arkadaşlar pijama partisinde Esmanur onu giysin. Ne dersiniz? Sen de yardımcı ol bize, tamam mı Kedoş? Hadi başla denemeye.
Koş kedi.
Kız şu kediyi bırak, oyuncak kedi değil o. Ah yavrum nasıl kaçıyor. Esmanur biz hazırız. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Sen de hazırsan ilk kombinini görebilir miyiz? Ay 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 çok tatlısın ve çok uyumlusun. Suluğunu da özellikle pembe mi seçtin?
Evet.
Çok güzel olmuş. Bakayım saçların da çok güzel. Tokalarına bakayım. Tokaların da çok güzel olmuş. Başka neler var?
Bir de şu kulaklıktan dolayı kolyem gözükmüyor.
Ha, kolyesi de varmış pembe pembe. O da çok güzel. Ama ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu pijama takımı olmaz.
Neden?
Çünkü hava soğuk. Okul soğuk olabilir. Bu pijama takımı yaz için olan bir pijama takımı. O yüzden bunu direkt elemek zorunda kalıyoruz. Sıradaki gelsin mi? Tamam. Bekliyoruz. <laughs> Ya, ya inanamıyorum. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Saçına ne yaptın Esmanur?
Işık tak. Tak.
Abajura dönmüşsün bu arada. E neden taktın anneciğim onu kafana?
Hani lambaları kapatacağız ya, böyle ışıl ışıl olacak. Ben de bir ışık olayım dedim.
Ha evet, iyi düşünmüşsün. Kapat bakayım lambayı, nasıl görünecek? Gel bakalım. Çok güzel olmuş. <gasps> Çok güzel. Kimin fikriydi bu?
Benim.
Gerçekten çok güzel bir fikir olmuş bu. Işıl ışıl parlayacaksın pijama partisinde. Bu arada bu pijamanı çok beğendim Esmanur. Bence bu seçenekler arasında ben buna şu an hmm, kaç tane pijama deneyeceksin?
Beş. Bir e, daha var daha.
Tamam, ben buna beş üzerinden yok on üzerinden sekiz veriyorum. Çünkü gerçekten çok şık, bir de şeye benzemiyor mu?
Tamam.
Kore pijamalarına.
Zaten kore pijaması.
Değil mi? Bana da öyle geldi. Şu poposunu gördüğümüz şey ne tam olarak? <laughs> Fil mi? <laughs>
<laughs>
İki saattir ters çevirmişsin. Ne olduğunu göremiyoruz. <laughs> Su kabın da çok güzel, çok uyumlu.
Masaj aleti gibi.
Bakayım. Bu da çok güzel, bu da çok güzel, ışıl ışıl. Ya bunu çok beğendim.
Dokunsana şuna.
Çok güzel, yumuşacık. Harika.
Bakın sihirbazlık yapıyorum.
E tamam tamam hadi öbürü. <laughs> Ya şunu ters tutmaz mısın?
<laughs>
<laughs> Tamam. Böyle daha güzel oldu. Bunu niye alıyorsun yanına kocaman?
Ey, uyumak için.
<laughs> Gerçekten uyumayacaksınız ki, sadece parti bu. Tamam hadi götür götür. Hadi bakalım öbürü gelsin, öbür kombin gelsin. Çok merak ediyorum. Daha neler hazırladın bize?
Benim adım Esmanur değil. Benim adım Abajur.
Ha evet, senin adın Abajur. Gidişe bak Allah'ım ya Rabbim. Çok tatlı olmuş. Aa gelsene bir resim çekelim. <laughs> Çok güzelsin de elinde tuttuğun tepsi gibi olan şey ne?
Oyun orada oyun oynuyor.
Ha evet, çok mantıklı. Bakayım. Çok güzelmiş pijama takımım. Bunu sana ben Londra'dan almıştım. Hatta beraber almıştık, hatırlıyorum. Bu da çok güzelmiş. Bu da çok tatlıymış. Bununla da gidebilirsin. Çok mantıklı. Ben buna on üzerinden altı veriyorum ama. Öbürünü daha çok beğenmiştim.
Peki diğerlerinde hani e, şey ilk geldiğim var mı?
Ha o pembeye mi? Ona da on üzerinden altı veriyorum. Çünkü neden?
Peki diğerine?
O yazlıktı ya, sıcaktı ya, yanağındaki ne Esmanur?
Hayır.
<laughs> Çok tatlı olmuş. Çok güzel. Her seferinde bir sürprizle çıkıyorsun karşımıza. Bunu da çok beğendik.
Evet.
Mangal oynamak da çok mantıklı olabilir. Evet, pijama partilerinde genelde ya film seyrediliyor ya da oyun oynanıyor. Bir de dans et. Bir de Abuzittin dansı yap. Geri geri git. <laughs>
Ama pamuklar çıkıyor.
Abuzittin gibi geri geri gitti. Esmanur artık beklemekten yoruldu.
Ya tulum mu giydin? Esma <laughs> tulum da Stitch. Tulumun da Stitch. Çorapların da bu kafandaki göz bandı. O ne? O ne kız?
Oje. Bir de bunu.
Oje mi götüreceğim pijama pa- Ay bu da Stitch. Pijama partisine bunu mu götüreceğim?
Evet.
Neden?
Cu bu bilmiyorum, süreceğim kızlar. Ve bunun Stitch var ya.
Ha evet, pijama partilerinde.
Evet, e, Stitch var ya. Bunun cüzdanı da var.
Evet. Her şeyin tam takır Stitch olmuş.
Bakın burada da bir yüz var.
Hani?
Bekle. Bak bu onu alırız.
Ha. Ha o göz bandı gece için.
Bak bu göz bandı.
Öbür, aa, öbür göz bantlarını niye takmadın kombinlerinle? Esmanur. Öbür göz bantlarını da taksaydık keşke.
Böyle. Bir de onun cüzdanı var.
Çok güzelmiş. Bir geri gitsene, baştan bir çekeyim. Buna da on üzerinden sekiz verdim.
Acil durdur videoyu.
Ne oldu?
Kulağı koptu.
Ha! Ya nasıl kopardın bunu?
Dur şöyle dur. Ama bunu şeyle yapıştırabiliriz.
Yere mi düştü? Ne oldu? Ya çok tatlıydı.
Dur bunu şeyle.
Neyse yapıştırırız. Tamam onu boş ver. Şimdi yapıştırırız biz onu. Üzülme ona sen. <laughs> Kuyruğu da varmış. <laughs> Çok komik. Tamam.
Bakın burada da bir
Ee, buna da on üzerinden sekiz verdim. Ama ben en çok daha var mı bu arada?
var. Bir tane kaldı.
Ha tamam. Onu da e, giy. Ondan sonra.
Onda saçlarım çok güzel olacak.
Tamam. Onu da giy. Başka bir fikrin mi var? Bu ışıklı saç hangisindeydi?
Koreli pijama.
Ay, ben onu çok beğendim. O çok güzeldi.
<laughs> Evet, ben de onu çok abajur
Bakalım arkadaşların e, hangisini beğenecek. Ama sen bir sonuncuyu da git gel Esmanur. Ondan sonra karar verelim, tamam mı? Şu eşyaları da götür.
Benim pijama bak.
Yorulmadın mı kız? O kadar kombin giy çıkar giy çıkar giy çıkar. Yavaş düşeceksin. Bak. Esma her seferinde masdan kendini yere attığını biliyorum. Ay çok hastayım. Gel artık sonuncuyu da göster Esmanur. Bu ne kız? Kadife pijama takımını giymişiz. Aa! Aa! Saçına ne yaptın?
Lila.
İnanamıyorum. Çok tatlış olmuşsun.
Bakın. Bu kurbağa var ya.
Hı? Aa, İnanamıyorum. Ne kadar güzel kombinlemişsin saçlarının kıvırcık. Cinali'nin topu mu? Esmanur birinci sınıf hikaye kitabı o bu arada. O çok nostaljik bir kitap. Onu mu götüreceksin?
Bak onuncu sınıf kitabı.
Ha pembe. Temsilen aldın yani uyumlu diye.
Okula hikaye uyumak için.
Benim için.
Ha evet, mantıklı.
Öğretmen bize okusun.
Gerçekten çok mantıklı. Ne yapıyorsun şu an?
Anne Cinali ağaca çıkmış. Nasıl inecek? Cinali ağaca çıkmış.
<gasps> Olamaz. İndirin. Biri indirsin Cinali'yi.
Bu kaç sayfaymış?
Esma saçların çok tatlı olmuş.
Anne on altı sayfalık.
Esma bu arada sen gerçekten kombin yapma konusunda yani süper, süper, perfect, beautiful beceriklisin. Evet, bu pijama takımın kadife. Güzel ama yani çok sade olmuş ya. Bir şeyler alabilirdin. Mesela bir uyku yastığı alabilirdin yanına. Ondan sonra bir sabahlık falan giyebilirdin.
Peki sen buna e, on üzerinden kaç verdin?
Bir tek saçını yapmışsın gelmişsin.
on
Saçına on üzerinden on. Bu arada saçına on üzerinden on verdim. Ondan sonra pijamana da on üzerinden. Pijaman güzel aslında. Ama ben e, en çok şeyi beğendim. Böyle saçlar ışıklı Kore pijaması var ya, o çok güzeldi. Ona bayıldım. Birincisi de güzeldi. O yazlıktı. Stitch'li de çok güzeldi ama çok sıcak olur bence onunla gidersen.
Ben sıcak seviyorum.
Bunalırsın. Ondan sonra
Masa için böyle
bu pijamana da on üzerinden beş verdim bu arada. Ama saçına on verdim. <laughs> Saçın çok güzel olmuş. Gelsene yakından inceleyeyim şu lüllelerini. Ya çok tatlılar. Çok güzeller.
yapımı çok basit.
Bayıldım. Bana da yap.
Ah!
Tamam hadi. Arkadaşlar siz en çok hangisini beğendiniz? Abuzittin geri geldi bu arada.
Benim için ağlattı.
Siz en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Ona göre karar verip giyecek Esmanur.
Benim için ağlattı.
Evet.
Benim için ağlattı.
Çıldırdık.
Benim için.
Saçların çok güzel. Şu bandanayı çıkarsana bakalım onsuz nasıl. Dön bakayım arkana. Arkalar düz mü? <laughs> Oldu olacak arkaları da yapsaydınız. Kalk yerden kalk. Ne kadar meraklısın yerde sürünmeye Esma. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar de.
Dur kapatma.
Kapatıyorum yavrum.
Hayır anne.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ya. Kapattı.
<coughs> İyi oldu. Güzel bir paspas yaptın koltukların altını. Teşekkür ederim. Beni zahmetten kurtardın.
Benim için Dur, dur kitap okuyacağım. Cip annenin topu. Sayın bile.